Beşiktaş'ta Önder Karaveli dönemi sona eriyor ve siyah beyazlı ekip milli aradan sonra oynayacağı Trabzonspor maçına yeni hocasıyla çıkabilir. Sürpriz bir isim Valerien Ismael. Valerien Ismael kim? Gelin biraz onu anlatalım. Fransız teknik adam, Strasbourg doğumlu ancak futbolculuk kariyerinin çoğunu Almanya'da geçiriyor. Bayern Münih'e kadar yükselen bir stoper. O dönemlerinden ben iyi hatırlıyorum. Futbolculuk kariyerinin ardından Almanya'da çalışmaya başlıyor teknik direktörlük kariyerine ve ilk takımı Wolfsburg. Wolfsburg'da başarısız bir sezon geçiriyor. Ancak Ismael asıl çıkışı Avusturya'da yapıyor. Beşiktaş'ın da bir dönem oynadığı Linz takımını çalıştırıyor ve Linz takımında önemli bir başarıya imza atıyor. Takımıyla Şampiyonlar Ligi elemesinde bir tur atlıyor. Basel iki maçta da yenip ama sonra eleniyor. Daha sonra UEFA Avrupa Ligi grubundan lider çıkarıp Manchester United'da eleniyor. Buradaki başarısı çok dikkat çekti Fransız genç teknik adamın ve ardından İngiltere Championship yani ikinci lig takımlarından Barnsley'e transfer oluyor. Barnsley o zaman yedinci hafta sonunda galibiyeti yok, küme düşme hattında ve Barnsley de çok başarılı bir sezon geçiriyor. Valerien Ismael takımı playoff'a kadar sokuyor, playoff'ta eleniyor. Buradaki başarısından sonra West Bromwich onu transfer ediyor. West Bromwich neden istiyor onu? West Bromwich Premier Lig'e çıkma iddiasında olan bir takım, İngiltere'nin önemli ekiplerinden biri ve bonservis bedeli ödüyor onu takıma getirmek için ve orada göreve başlıyor. Yani bu sezonun başında West Bromwich'te göreve başlıyor. Aslında her şey iyi gidiyor. İlk maçta on bir maçta mağlubiyet yok. Ligin lideri onuncu hafta sonunda West Bromwich, her şey harika gidiyor. Ama ardından takımda bir düşüş yaşanıyor ve yirmi sekizinci hafta sonunda İsmail'in görevine son veriliyor. Şimdi ben o dönemi inceledim. Özellikle taraftarların ve köşe yazarlarının yorumlarını da yakından takip ettim. Neler söyleniyor hoca ile ilgili? Öne çıkan özelliklerine, artılarına, eksilerine gelin biraz bunlardan bahsedelim. Valerien Ismael üçlü defansı tercih eden bir teknik adam. üç dört üç oynatıyor çoğunlukla takımlarını ve daha çok biraz aslında Vitor Pereira'ya benzetebiliriz. Ee, önde baskı yapan, aldığı toplarla hızlı çıkan bir takım istiyor ve agresif bir oyun oynatıyor. Hep fizik gücü yüksek oyuncuları, genç oyuncuları tercih ediyor ve bu şekilde de e, agresif, baskılı, e, çabuk sonuca gitmeye çalışan ve topla oynamayı çok sevmeyen bir takım yaratıyor. Ancak şöyle bir dezavantajı da var. İşte bu özellikle West Bromwich'te sorun olmuş. E, oynattığı oyun taraftarlara sıkıcı geliyor. Hatta şöyle bir şey çok enteresan.
E, bu az önce bahsetmiştim. İlk on bir hafta yenilgisiz gidiyor ligde. Burada bile takım liderken bile evet sonuçlar iyi ama oyun zevk vermiyor diyor taraftarlar. Bu şekilde çok fazla yorum okudum. Ki zaten sonradan görevine son verildiği zaman ise pek de kalsaydı keşke diyen yok e, West Bromwich'te. Çünkü bir türlü e, oynattığı oyun beğenilmemiş e, ve hani West Bromwich yukarı ligde zirveyi hedefleyen bir takım olarak daha ofansif oynaması gerekirdi diyorlar. Köşe yazarlarının yorumları genelde şu şekilde, işte işler iyi giderken okey ama e, bir B planı yok Valerien Ismael'in. Dolayısıyla bir çözüm üretemiyor. Bu da e, olumsuz yönleri. Bu sayı süreçte de çok fazla bu şekilde yorum var. Evet, hırslı, e, dinamik bir teknik adam ama e, biraz kendi oyun planında fazla sadık, alternatif denemiyor e, ve en önemlisi hücum futbolu çok sevmiyor. Yani çok hücum futbolu basit, böyle klişelerle anlatmak istemiyorum ama bizde, tabii sadece bizde de değil, işte örnekte görüldüğü gibi İngiltere'de de, Almanya'da da, İtalya'da da daha böyle yukarıya hedefleyen takımlarda taraftarların genelde pozitif, baskılı oynayan, rakip kalede gol arayan bir takım e, görme beklentisi var. Bu kısmı Beşiktaş için riskli işin doğrusu. Çünkü biz de şimdi şu gerçeği kabul edelim. Teknik adamlara büyük sabır göstermiyor. İşte Fatih Terim örneği ortada, işte Sergen Yalçın örneği ortada. Bunlar kendi camiaları için efsane isimler olmasına rağmen, kredileri olmasına rağmen alınan kötü sonuçlar bu isimlerin sonunu getirdi. Yani Türkiye'de proje işi kolay değil. Kimse on hafta, on beş hafta, yirmi hafta süre vermiyor. Çok hızlı teknik direktör değiştiren bir ülke burası. O yüzden de bu anlamda zorlanabilir. Çünkü dezavantajı da şu Valerien Ismael'in, yani işte camiada bir tanınırlığı yok, Türkiye'yi tanımıyor, bir kredisi yok, geçmişte bir başarısı yok, önemli bir başarısı yok. Yani kendisine kredi sağlayacak bir şey yok. Yani istediği yapılandırmayı oturtması çok zor. İşin gerçeği bu. Yani siz çok önemli bir teknik adam olsanız bile e, bu süre isteyemiyorsunuz taraftarlardan. Düşünün iki kupalı Sergen Yalçın, yani takım kötü gitti e, on beş yirmi maç e, ama e, kendisine hemen eleştiriler başladı. Keza Fatih Terim aynı şekilde, yani kariyerinde birçok kupa olan bir teknik adam ama ona kimse işte istediği takımı e, kur, tamam bekliyoruz demedi. Yani Galatasaray'da biliyorsunuz bir sürü geleceğin takımını kurma yolunda adımlar atmıştı. Dolayısıyla bu açıdan riskli bir tercih. Evet, bir planı var, bir oyun sistemi var, gençlere önem veriyor, bunlar güzel. Ee, Beşiktaş'ın da bu anlamda işine yarayabilir ama Türkiye'nin gerçekleri ortadayken Böyle bir hamle riskli olacak. Bakalım neler getirecek. Ee, bunları elbette izleyip göreceğiz. Kesin başarılı olur demek zor. Başarısız olur demek zor. Bunlar e, çok iddialı laflar olur. Bir örnek verelim. Beşiktaş geçen sezon şampiyon bitirdiğinde maç başına şut ortalaması on üç ve maç başına isabetli şut ortalaması altı idi. Bu sezon bu rakamlar aslında daha arttı. Maç başına şut on dört, hatta on beş, isabetli şut yedi. Yani geçen sezondan daha iyi hücum performansı otuz maç sonunda. Ama atılan gol sayısı ortada, ligdeki yeri ortada. Şu an sekizinci ligde Beşiktaş. İşte iyi bir golcü olmayınca, alternatif golcüler olmayınca sahadaki oyun ne kadar iyi olursa olsun bir fayda etmiyor. Yani Beşiktaş bu sezon kaç maçta sahadaki oyunda rakibinden geri kaldı? İşte Galatasaray maçı, evet. Adana Demirspor maçının az bir kısmı. Belki yani özellikle son dönemde başka sayamayız. Ama Beşiktaş'ın Önder Karaveli döneminde altı yedi tane galibiyeti var sadece. Ligde altı galibiyeti var hatta. İşte bunlar yetmiyor. E, futbol sadece işte üç dört üç oynatıyor, pres seviye bir oyun planı var, e, yetmiyor. Yönetmek önemli. Mesela yine Önder Karaveli'de yaşanan şeyleri görüyoruz. Nasıl başlamıştı Önder Hoca? Gençlere yatırım yapacağız, gençleri öne çıkaracağız. Nerede? Haftalardır Emirhan forma giyemiyor. Serdar çok nadiren oynuyor. Can son iki maçta biraz oynamaya başladı. Montero'yu göremiyoruz. Stoper ikilisi değişmeyecek dedi, sabit olması lazım dedi. Her hafta değişiyor. Son dört maçta ilk on bire aldı Kenan. Son maçın kadrosunda yok. Çünkü yani o da baskıyı kaldıramadı. İşte bunlar büyük takımlarda zor şeyler. Bunları da yönetmek gerekiyor. Sadece on bir seçmekte, sahaya bir oyun planı sürmekte olmuyor ki. Baskıyı da yönetmek gerekiyor. O yüzden e, yani Valerien Ismael bu anlamda tecrübesi olmadığı için, bir kariyeri olmadığı için, ciddi bir başarısı olmadığı için riskli bir tercih. Olabilir mi? Olabilir. Tabii ki olabilir. Ama hani olacaksa da çok iyi başlaması lazım ki kendine bir alan açabilsin. Ona göre farklı bir anlayış belki düşünmek zorunda. Elindeki kadro Beşiktaş'ın ona uygun mu? Mesela ön alanda baskıyı çok seven bir teknik adam. İşte böyle olunca ne bileyim Alex Teixeira, hatta hani ismi geçiyor ya Talisca falan, onun sistemine uymayan oyuncular. Bunlarla biraz zor. Tabii hani Josef gibi isimler her zaman iş yapar. Ghezzal keza öyle. İşte zor.
Ee, izleyip göreceğiz. Ee, eğer ki kesinlikle tercih bu olacaksa, görevde olacaksa ona uygun bir kadro olması gerekiyor. Ama ona uygun kadro kurmak da işte bugün Fenerbahçe'de Pereira'nın yaşadığını görelim. O üçlü defans oynatıyor diye bek transferi yapmadı. Çok önem vermedi Fenerbahçe. Şu an sağ bek sol bek bulamıyor takıma. Böyle sorunlar da yaşanıyor. Yani hocanın arkasında duracaksanız, durabilirseniz ona uygun kadro kurarsınız. Ama işte dört senelik futbolcu imzalıyorsunuz sözleşme. altı ayda hocayı gönderiyorsunuz. Sonra işte Beşiktaş'ta bugün dört tane kadro dışı oyuncu var. Bunlar planlama işleri. Beşiktaş bu planlamayı yapmaya çalışıyor. Umuyorum başarılı olurlar. Ama ben artıları ve eksileri söyledim. Ee, bunlar e, sizlerin değerlendirmesine açık. Bu riskler ortada. Olumlu yönleri, olumsuz yönleri bekleyip göreceğiz.